Sevgi içimizde, sevgi her yerde. Doğada, okulda, minik kalplerde. Sevgiyle yaşayalım hep birlikte.
Sevgi değeri, değerler eğitimi bağlamında bireyin kendisine, başkalarına ve çevreye karşı duyduğu derin bağlılık, saygı, anlayış ve şefkat duygusu olarak tanımlanabilir. Sevgi, insan ilişkilerini güçlendiren, empatiyi teşvik eden ve toplumsal uyumu destekleyen temel bir erdemdir. Bu değer, yalnızca romantik ya da ailevi bağlarla sınırlı değildir. Aynı zamanda doğaya, hayvanlara, farklı kültürlere ve insanlığa karşı duyulan evrensel bir sevgi ve saygıyı da kapsar. Sevgi, bazen ilgiye ihtiyacı olan bir kediye sımsıcak sarılmak, sokaktan geçerken sevimli bir köpeğe mama vermek, onunla şefkatle ilgilenmek. Bazen de savunmasız minicik bir kedinin karnını merhametle doyurmaktır. Sevgi en güçlü iletişimdir. Tüm canlıların sevgiye ihtiyacı vardır. Kuşlara verilen bir avuç yem onları mutlu eder. Doğada bir kelebeğe sevgiyle bakmak, onunla oynamak ve özgür bırakmak ve bizlere temiz hava veren dünyamızın süsü olan ağaçlara sarılmak, doğa sevgisinin en güçlü göstergesidir. Anne babayı sevmek en güzel sevgilerdendir. Babamızı sıcacık sevgi dolu bir sarılmayla mutlu etmek çok kolaydır. Annemize bahçeden kopardığımız güzel bir çiçeği sevgiyle hediye olarak vermek ona olan sevgimizi gösterir. Ailemizi sevmek, onlarla vakit geçirmek paha biçilmez bir armağandır. Bir dostumuzla yemeğimizi paylaşmak da sevgidir. Sevgi, bazen de arkadaşlarıyla koşup oynarken sakarlıkla düşen kardeşimizin yanına giderek onu teselli etmek, yaralarına pansuman yapıp merhem olmaktır. Arkadaşlarını sevmek, mızıkçılık yapmadan oyun oynamak, uçurtma uçurmak da sevgiyi hissettirir. Küçük kardeşinle ilgilenmek, onu elinden tutup okula götürmek sevgiyi ona hissettirir. Üzüntüler paylaştıkça azalırken sevgi sevdiklerimizle paylaştıkça artar, mutluluk verir. Yalnız olmadığımızı hissettirir. Yaşlılara her zaman yardım etmeliyiz. Onlara daima sevgi ve saygı göstermeliyiz. Onları sık sık ziyaret etmeli, hediyelerle sevgimizi göstermeliyiz. Büyüklerimizin ellerini öpmek, hallerini hatırlarını sormak, onlarla samimi bir şekilde ilgilenmek sevgilerin en güzelidir. Sevgi kalplerimizin en derin yerindedir ve her zaman bizimledir. Kimi zaman sınıfta verilen bir armağandır. Kimi zaman arkadaşımıza verdiğimiz küçük bir hediyede saklıdır. Kimi zaman da paylaşılan minik bir elmadadır. Sevgisiz bir hayat düşünülemez. O yüzden sevelim, sevilelim. Herkese bu güzel değeri gösterelim.
Bir kediye sarıl, sevgiye inan. Köpeğe mama ver, dostlukla uyan. Bir kase sütle minik can doysun. Kuşlara yem saç, gökyüzü coşsun. Paylaştıkça çoğalır, düşer gönüllere. Sevgi içimizde, sevgi her yerde. Doğada, okulda, minik kalplerde. Sevgiyle yaşayalım hep birlikte. Babama sarılınca içim ısındı. Anneme çiçeklerle sevgi taşındı. Sevgiye kalbim çoktan alıştı. Sevgi bir lokmayı paylaşmaktı. Sevgi düşeni kaldırmaktı. Sevgi birlikte oyun oynamaktır. Sevgi el ele yol almaktır. Sevgi beraberce yaşamaktır. Yaşlılara saygıyla başlar sevgi. Küçük bir yardım eliyle uzanır ilgi. Yaşadıkça öğrenilen en güzel bilgi. Tüm dünyayı değiştirir küçücük sevgi. Sevgi içimizde, sevgi her yerde. Paylaştıkça çoğalır, düşer gönüllerde. Sevgi dünyayı mutlu eder, güldürür. Sevgiyle yaşayalım hep birlikte.
Sevgi en güçlü iletişimdir.